Merhaba hanımlar, hadi gelin birlikte okula hazırlanalım. İlk olarak yüzümüzü güneşin kötü etkilerinden korumak için güneş koruma sürüyoruz. Artistry'nin çok amaçlı güneş koruyucusunu kullanıyorum. Cildim güneş koruyucusunu emerken ben saçlarımı yapacağım. Saçlarımı bugün bir at kuyruğu yapmaya karar verdim tepeden. Makyajımıza far bazıyla başlıyoruz. Essence'in far bazını iki göz kapağımıza da güzelce yayıyoruz. Daha sonra bronzerımızı bir karıştırma fırçası yardımıyla gözümüzün crease bölgesine rastgele dağıtıyoruz. Daha sonra The Balm'ın Mary Lou adlı aydınlatıcısı gözlerimin ortasından göz pınarıma doğru parmaklarım yardımıyla uyguluyorum. Daha sonra Naked Basics paletteki siyah mat rengi açılı bir fırça yardımıyla kirpiklerime mümkün olduğunca yakın bir şekilde uygulayıp daha sonra bir kalem fırça yardımıyla dağıtıyorum. Böylece sert bir çizgi halinde durmamış oluyorlar. Daha doğal görünüyor. Rimel zamanı. Ben bunun hangi rimel olduğunu şu anda hatırlamıyorum. Açıklamalar bölümüne kullandığım bütün ürünleri bırakacağım. Ve her zamanki olduğu gibi Pelin geldi ve biz konuşmaya başladık. Merhaba Pelin. Avon Super Shock'un siyah göz kalemini üst kirpik diplerime uyguluyorum. Bir makyaj temizleme çubuğu yardımıyla rimelin bulaşanlarını temizliyorum. Ardından gözlerimi daha aydınlık bir hale getirmek için beyaz göz kalemini alt kirpik diplerime uyguluyorum. Burada N Y X'in Milk adlı olanı var. Ben bütün video boyunca dans ettim durdum. Bunun sebebi her sabah olduğu gibi benim gene müzik dinliyor olmam. Mac Pro Long Wear Concealer'ı göz altlarıma ve yüzümde kızarıklık olan yerlere uyguluyorum. Ben normalde günlük fondöten kullanmıyorum. Eğer cildimde çok ciddi bir problem yoksa bu şekilde tenimle aynı tondaki bir concealer'ı bütün yüzüme dağıtıyorum. Buradaki concealer'ın numarası N C yirmi beş. Kullandığım fırça Ecotools'un concealer fırçası bu arada. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim.
Daha sonra Essence'in transparan pudrası ile concealer'ımızı sabitliyoruz. Burada setting brush kullanıyorum ben Real Technique'in. Concealer'ı nereye uyguladıysam oralara pudra sürüyorum.
Alt kirpiklerimize de biraz rimel uyguluyoruz. Ben bu aşamayı asla atlamam. Sürekli sürüyorum. The Balm'ın Down Boy adlı allığını yanaklarımıza uyguluyoruz. Günlük olarak pembe allık benim vazgeçilmezimdir.
Avon'un fuşya renkli rujunu uyguluyorum. Biliyorum bu çok pembe, sonbahardayız ama bu ruju ben çok seviyorum. Setting spray ile makyajımızı bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.